Bu hafta Portekiz'in muhalif sesi Nobel ödüllü yazarı Jose Saramago ve sistolik bir salgını anlattığı Körlük kitabı üzerine bir video hazırladık. İsterseniz Jose Saramago'nun hayat hikayesiyle başlayalım. Jose Saramago 16 Kasım 1922 yılında Portekiz'de Lizbon kentinin kuzeyindeki küçük bir köyde yoksul bir köylü ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Sarhoş olan nüfus memuru kimliğine ailesinin soyadı Merinho yerine köylülerin babasına taktıkları lakap olan Saramago'yu, ki anlamı yaban Türk demekti, Jose Saramago oluverdi. Domuz besiciliği yapan büyük babası ve evde ona bakan büyük annesiyle olan anılarının edebi hayatında büyük etkileri oldu. Az önce bahsettiğim gibi ailesi çok yoksuldu. O kadar fakirlerdi ki kendisinden 2 yaş büyük abisi bakımsızlıktan öldü. Sonrasında ailesiyle birlikte taşındığı Lizbon'da öğrenim hayatı başladı. Başarılı bir öğrenci olmasına rağmen ailesi onu meslek edinmesi için teknik okula yazdırdı. Bunun nedeni ise üniversiteye gönderecek imkanlarının olmayışıydı. Lizbon'da öğrenim gördüğü dönemde kırsalda da çalıştı. Ekonomik nedenlerden ötürü bir süre sonra okulu bırakmak zorunda kaldı. Araba tamircisinde işe başladı. İş çıkışlarında soluğu belediye kütüphanesinde aldı. Tüm bu yaşam koşullarına rağmen kendisini geliştirmeyi çok iyi bilen Jose, teknik ressamlıktan redaktörlüğe, editörlüğe ve çevirmenliğe kadar birçok işte çalıştı. Bir yayın evinde yayın hazırlığı ve üretim departmanında görev aldı. Bazı gazetelerde kültür editörü olarak çalıştı ve siyasi yorumlar yazdı. Portekiz Yazarlar Birliği'nin yönetim kurulunda görev üstlendi. 1944'te ilk eşi Ilda Hayes ile evlendi ve 3 sene sonra kızları Violante doğdu. İlk romanı Günah Ülkesi 1947'de yayımlandı. Saramago 19 yıl bir daha edebiyata hiç ilişmedi. Ta ki 1976'ya kadar. Sonrasında ise kendini tümüyle kitaplarına verdi. Yazdığı kitaplarla sadece edebiyat severlerin ilgisini değil, iktidarın ve Katolik Kilisesi'nin şimşeklerini de üzerine çekti. Yazarın Avrupa Edebiyat Ödülleri'ne aday gösterilmesinin engellenmesi üzerine ülkesini terk etti. Kendisinden 28 yaş küçük bir yazar olan Pilar del Rio ile evlendi ve Kanarya Adaları'na yerleşti. 1998'de Nobel Edebiyat Ödülü aldığı sırada bana verilmiş en büyük ödül Pilar'dır, en büyük devrim aşktır diyerek ona verdiği değeri bir kez daha belirtti.
Büyülü gerçekçiliğin büyük kalemi 18 Haziran 2010 tarihinde vefat etti. Naaşı Lizbon'da yakıldı. Külleri köyü Azimhala'da ve Kanarya Adası'ndaki evinin bahçesinde gömüldü. Saramago mevcut düzeni hiç sevmedi. İktidarla hep soru vardı. Yaşamı boyunca hedefinde alışılagelmiş olan düzene başkaldırı vardı. Öğretilenleri kabullenmek yerine sorgulamayı, düzene uymak yerine daha iyisini yaratmayı düşledi. Saramago'nun kalemi politik duruşuyla hep ön plandaydı. 1960'lardan beri Portekiz Komünist Partisi'nin üyesiydi. 1980'lerde edebiyat dünyasında adını duyurduğunda da politik tavrını sürdürdü. Sadece rejimlere değil, dinleri de eleştirecek kadar cesurdu. Başkaldırısını eserlerinde virgül ve noktadan başka noktalama işareti kullanmayarak bir kez daha gösterdi. Jose Saramago kimin sesi çok çıkarsa ona hak verdiğimizi defalarca yüzümüze vurdu. Din, devlet ve sermayenin yarattığı dünyanın nasıl kırılgan olduğunu gösterdi. Edebiyat dünyasında aykırı bir sesti. Yapıtlarında mitlerden, ülkesinin tarihinden ve gerçeküstü imgemlerden bol bol faydalandı. Hayatı boyunca birçok ödül aldı. Şimdi hep birlikte onun eserlerine ve edebi hayatına biraz daha geniş açıdan bakalım.
Saramago'nun yazarlık hayatı 1947 yılında henüz 24 yaşındayken Günah Ülkesi kitabıyla başladı. Daha sonra 19 yıl kitap yayınlamadı ve ondan sonra Muhteşem Şiirler kitabıyla 1966 yılında edebiyata geri döndü. Vefatına kadar 18 roman, 7 deneme, 5 oyun, 1 öykü, 3 şiir kitabı yayınladı. 1977 yılında ikinci romanı Ressamın El Kitabı geldi. Artık durmadan yazacaktı. Saramago'nun uzun yıllar gönüllü bağlılığını sürdürdüğü Portekiz Komünist Partisi'ne katılmasıyla yazılarında da toplumsal sorunlar ve politika iç içe bağlantılı olmaya başlamıştı. 1980 yılında Umut Tarlaları adlı kitabını 1974'te Karanfil Devrimi'nin ardından yayımlanarak sesini bir romancı olarak duyurmuş oldu.
1982'de Baltazar ve Bilimum'da yayınlanması ise kariyerini uluslararası düzeye getirdi. Baltasar ve Bilimum'da Amerika'da yayınlanan ve ona 50 yaşlarda asıl şöhreti getiren ilk kitabı oldu. Ricardo Reis'in Öldüğü Yıl romanında Fonda, Hitler, Mussolini, Franco ve Avrupa'da yükselen faşizm Saramago'nun hedeflerindendi. Bu roman Portekiz Pen Kulüp Ödülünü ve İngiltere'nin saygın ödülü olan Bağımsız Yabancı Kurgu Ödülünü aldı. Başarısı Yitik Adanın öyküsüyle devam etti. 1989'da yayınlanan Lizbon Kuşatması Tarihi romanındaki ana kahramanın kendi hayatından çok şey taşıdığı bir makalede belirtildi. 1991 yılında ise Portekiz Yazarlar Birliği ödülünü kazandı ve Avrupa Birliği Edebiyat Yarışması olan Aristo'ya aday gösterildiği İsa'ya Göre İncil romanını yayınladı. Ancak muhafazakar unsurlardan ve Katolik Kilisesi'nden gelen baskıdan kopamayan Portekiz hükümeti kitabın yarışmaya katılmasını yasakladı. Ardından Kanarya Adaları'na Lanzarote yerleşti. Modern insanın aptallığı ve kendine zarar verme becerisini korkunç bir benzetmesi olan Körlük 1995'te, hemen ardından ise Bütün İsimler adlı romanları yayınlandı. 1995 yılında yayınlanan Körlük kitabının ardından 1998 yılında Nobel Edebiyat Ödülünü kazandı. Nobel konuşmasında nerede olduğunu ise şöyle hatırlattı. Eskiden bana iyi adam ama komünist derlerdi. Şimdi komünist ama iyi adam diyorlar. 2002'de yayınlanan Kopyalanmış Adam, 2013'te Denis Villeneuve tarafından Düşman adıyla sinemaya uygulandı. Dedik ya, Saramago'nun otoriteyle derdi hiç bitmedi diye, ertesi gün hiç kimse ölmedi diye başlayan Ölüm Bir Varmış Bir Yokmuş 2005'te yayınlandığında yazar bize yine adı bilinmeyen bir öyküde ölümün ortadan kalktığı bir zamana götürdü. Filin Yolculuğu, Saramago'nun 2008'de hasta yatağında eşinin yardımıyla yazdığı kitaptır. Ağır bir zatürre geçiriyordu. Hatta bu bilgiye vakıf okurlar epey karamsar bir roman bekliyordu ama yanıldılar. Tersine karşılarına epey muzip bir roman çıktı. Kabil isimli romanı ile okurlarını insanlığın kutsal kitaptaki başlangıcına, Habil ile Kabil'in hikayesine farklı bir anlatım ve bakış açısıyla geri döndürdü. Yazarın romanları ve denemelerinin yanı sıra iki şiir kitabı ve oyun kitapları da bulunmaktadır. Kitaplarının satış rakamı sadece Portekiz'de 2 milyonu aşmış, yapıtları 25 dile çevrilmiştir. Türkçe'ye çevrilmiş pek çok eseri mevcuttur.
Bir söyleşi sırasında kendisinin nasıl olup da Portekiz'in en ünlü yazarı haline geldiği sorulduğunda "Ben dahi değilim, yalnızca işimi yapıyorum" diye yanıt veren Saramago'nun lirik tarzı, fantazi, Portekiz tarihi ve politik baskılara ve yoksulluklara karşı tavrı onu Gabriel Garcia Marquez ile kıyaslanmasına yol açtı. Ancak Saramago, Cervantes ve Gogol'dan etkilendiğini belirterek Avrupa edebiyatının Latin edebiyatından büyülü gerçekçilik ve fantaziyi ödünç almaya ihtiyacı yok. Her ülkenin büyülü gerçekçilik kökleri vardır dedi. Nokta ve virgül dışında noktalama işaretleri kullanmadan kurduğu romanlarında muzip bir anlatım tekniğini yakalaması yazarın en önemli özelliğidir. Saramago aforoz edildi, yasaklandı, engelledi ama yine de edebiyat tarihinde en iyiler arasında yerini almayı bildi.
Jose Saramago, Körlük adlı romanını 1995 yılında yazdı. Kitabın ilk sayfalarında Pilar'a kızım Violante diye belirtmiştir. Bakabiliyorsan gör, görebiliyorsan gözle alıntısı ile romana giriş yapılır ve olay örgüsü başlar. Trafikte kırmızı ışıkta durmuş ve yeşil ışığı beklerken kör olan bir adamın duyduğu korku ve çaresizlikle başlayan romanın ikinci paragrafına hep birlikte bir göz atalım. Yeşil ışık sonunda yandı. Arabalar ok gibi ileri fırladı. Ama hepsinin aynı hızla ileri fırlamadığı hemen anlaşıldı. Orta şeritte en öndeki araba yerinde duruyordu. Mekanik bir arıza söz konusuydu anlaşılan. Gaz pedalı yerinden çıkmış, vites kolu sıkışmış ya da hidrolik sistemde bir arıza meydana gelmiş, frenler bloke olmuş, elektrik devresi kesilmişti herhalde ya da yalnızca benzin bitmişti. Buna da ilk kez rastlanmıyordu. Kaldırımlarda biriken yeni yayalar, durmakta olan aracın içindeki sürücünün arkadaki araçlar sinirli sinirli korna çalarken ön camı ardında bir şeyler gevelediğini görüyorlar. Daha şimdiden arabalarından fırlayan birçok sürücü arızalı arabayı trafiği aksatmayacak bir yere kadar itmeye hazır. Arabanın kapalı camlarına vuruyorlar. İçerideki adam başını onlara çeviriyor. Önce bir yana, sonra öteki yana bağırarak bir şeyler söylediğini görüyorlar ve ağız hareketlerinden bir sözcüğü durmadan yinelediğini anlaşılıyor. Hayır, bir değil iki sözcüğü. Evet, bunu zaten içlerinden biri kapıyı açmayı başardığında anlayacaklar. Kör oldum. Kör olan ilk kahramanımızdan öğreniyoruz ki yaşanan körlük beyaz bir süt denizine batmış hissiyatındadır. Bulaşıcı körlüktür ve salgına dönüşerek yayılmaya başlar. Bir araba hırsızı, göz doktoru, muayenehanede bekleyen hastalar ve doktorun eşi sırayla romana dahil olurlar. Kahramanların ve mekanların İsimleri yoktur romanda. Bu da dikkat çeken farklı bir ayrıntıdır. Hastalığa yakalanmayanların yakalananları gözden çıkardığı romanın bundan sonraki olay örgüsü, hükümetin aldığı kararlar, salgına yakalanan insanların tecrit edilmesi, tecrit mekanlarına onlara uygulanan muameleler, sayıları gittikçe artan körlerle birlikte yaşanan iktidar savaşları ve kaos. Körlük metaforuyla akıl almaz yerlere varmaktadır. Süt denizine batmayan, hikayenin tek rehberi olma görevi ise doktorun karısına verilmiştir. Bu seçim biraz da azalan iyilik ve iyi insan olgusuna gönderme olarak düşünülebilir. Doktorun karısı aslında tüm okuyucuların da gözü oluyor adeta. Bu lanetlenmiş dünyayı görmenin ve bu lanetle birlikte yaşamanın zorlukları da yine doktorun karısı üzerinden anlatılıyor. Yazar öyle distopyalar kurar ki okuyucu sorgulama ihtiyacını hissettirmez. Neden, nasıl oldu, niye oldu demezsiniz. Anlatılanları kabul eder, olayların akışına her şey normalmiş gibi kapılırsınız. Yazarın söylemine göre körlük, insan aklının körlüğü için kullanılmış bir metafordur. Bu gezegendeki kaya oluşumlarını incelemek için Mars'a birini gönderirken, aynı zamanda milyonlarca insanın bu gezegende aç bırakan çelişkiye dair bir körlük. Ya körüz ya da deliyiz. Bir röportajında ise körlük için aklınıza gelen fikir nasıl gelişti diye sorulduğunda Saramago'nun cevabı şöyle olmuştur. Bir restoranda siparişimin gelmesini bekliyordum. Tam o anda birden aklıma bir düşünce geldi. Ya hepimiz kör olsaydık? Kendi soruma kendim cevap verecek olursam aslında hepimiz körüz. İşte bu noktadaydı romanın embriyosu. Daha sonra başlangıç durumlarını düşündüm ve sonuçların doğmasına izin verdim. Sonuçları korkunç oldu ama çelik mantığı var. Körlükte pek hayal gücü yoktur. Sadece sebep ve sonuç ilişkisinin sistematik bir şekilde uygulanması vardır. Aynı zamanda bu romanı ile kötülüğün sıradanlarına gönderme yaparak Hannah Arendt'e de bir selam gönderir.
Körlük, romanı böylesine sevilip değer görünce 2008 yılında Brezilyalı yönetmen Fernando Meirelles tarafından aynı isimle Saramago'nun izinde beyaz perdeye uyarlanmıştır. Saramago bu anlatıyı tüm dünyaya yayarak Hollywoodvari bir öykü anlatmaktan kaçınırken yönetmen Meirelles da Saramago'nun bu duruşuna saygı gösterir. Yani hikayeyi özüyle ele alıp kendince yeni bir anlatı kurmaya çalışmamış, filmin büyük bir kısmında birebir Saramago'nun anlatısını aktarmıştır. Hikayenin bazı noktalarında atlamalar ve ufak değişiklikler elbette ki yapılmıştır. Ancak bu durum kitap sayfaları ile sinemanın farkından kaynaklanmış olabilir. Film 61. Cannes Film Festivali'nin açılışında gösterildiğinde de oldukça ilgi çekmiştir.
Filmin künyesi şöyledir. Yönetmen Fernando Meirelles, senarist Don McCullin, Jose Saramago, oyuncular Julianne Moore, Mark Ruffalo, Danny Glover, Gael Garcia Bernal. 120 dakika süren dram, bilim kurgu türündeki 2008 yapımı film, Kanada, Brezilya, Japonya ortak yapımıdır. Filmde ilk dikkat çeken ayrıntılardan biri, ilk kör olan karakterin uzak doğulu olmasıdır. Saramago kitapta hiçbir mekan ve kişi adı anmadığı gibi herhangi bir etnik köken ya da fiziksel özelliklerin betimlemesine girmemiştir. Ancak yönetmen özellikle ilk sahnelerde kullandığı farklı etnik figüranlarla ve diğer kahramanların fiziksel çeşitlilikleriyle hikayenin ilerleyen dakikalarında tırnak içinde söylersek dünya vatandaşı kavramını filmine katıyor. Filmde başlanıldığı andan itibaren körlüğün nedenine olan merak, sonunu heyecanla bekleten sürükleyici hikayeyle devam ederken bir yandan da kamera açılarıyla körlük yaşayan kişilerden biri haline dönüşme hissini yaşayabiliyorsunuz. Julianne Moore'un canlandırdığı doktorun karısı karakteri her şeyin farkında ve tek görebilen kişi olarak bir kaosun içinde kendini buluveriyor. Yazarın en önemli özelliklerinden biri de karakterlerin isimlerinin olmaması. Doktor, doktorun karısı, göz bandajlı adam, koyu siyah güneş gözlüklü kız gibi tasvirlerle tanıyabiliyoruz karakterleri. Yazarın burada karakterler üzerinde değil, olaylar üzerinde durulması gerektiğine dikkat çektiğini görüyoruz. Yönetmen Meirelles aynı şekilde isimsiz oynatmış karakterlerini. Ama filmde zaten kimin konuştuğunu gördüğümüz için isimsiz olduklarına pek dikkat etmiyoruz. Film izleyiciler tarafından çeşitli sebeplerle eleştirilse de kitaba epey sadık bir uyarlamaydı. Sanırız Saramago bundan çok memnundu ki sonunda gözyaşlarını tutamadığı ve Meirelles'ın ellerine sarıldı. Bir salgın filmi olarak değerlendirebileceğimiz yapımı izlemeden önce kitabı okumanızı tavsiye ederiz.